Okan Buruk hakeme bağırıyor. Ama neler neler söylüyor. Böyle bir asker arkadaşı falan bir şeyler söylüyor. Emre Belözoğlu da yanında bu arada. Emre de orada oynuyordu o zaman.
Emre Mor, Fenerbahçe'ye faydalı olur mu gelirse?
Ee, Volkan Demirel'in bizzat kendi ifadesi. Ben gerekeni söyledim. Demek ki Fenerbahçe Volkan'a sordu bunu. Gerçekten bu sezonun en iyi çıkış yapan birkaç oyuncusundan bir tanesi. Biz de bunu nasıl verelim, nasıl bir kampanya yapalım diye düşünürken o hafta kadro dışı kaldı oyuncu.
Orkun abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Okan Buruk'la başlayalım. Futbolcuyken Galatasaray'da elde ettiği başarıyı teknik direktör olarak devam ettirebilir mi?
Dursun Özbek yönetimi çabuk çözdü aslında konuyu. Epey geç kalmışlardı. Önce başkan, sonra Cenk Ergün geldi futbol aklı olarak ve Torrent'le de hemen yolları ayırıp, ki oradan bir takım tazminatlar çıkacak mutlaka ama ona bakmayıp hızlı bir şekilde karar alıp Okan Buruk'u getirdiler. Camianın büyük bölümünde sempati var. Bugünkü basın toplantısında da e, sen de bizzat gittin değil mi? Çok hani sempatik, güler yüzlü e, ve e, yani aslında çok sakin bir insan. Tekrarlayabilir ki zaten antrenörlüğü döneminde aslında çok ciddi işler yaptı. Yani işin stajını sağlam yaptı Okan Buruk. Birçok Anadolu takımında görev yaptı. Akhisar'da kupa aldı. Başakşehir'de şampiyon oldu. Rüştünü ispatlayarak geliyor Galatasaray'a. Hem futbolculuğu hem de o dönem teknik adamlığındaki gösterdiği başarıyla burayı fazlasıyla hak etti. Zaten adı sürekli geçiyordu. Camianın bir bölümü o UEFA Kupası döneminde bırakıp gittiler ya. Oradan kalan bir gönül kırıklığı var, bir husumet var. Benim pek anlayamadığım bir şekilde. Çünkü yirmi seneyi geçti bunun üzerinden. Hala bunu takip etmek çok saçma. Çünkü artık teknik adam olarak Okan Buruk var. Ben bir farklı yüzünü <laughs> anlatmak istiyorum. Biz o zamanlar Konyaspor'da görev alırken Konyaspor Başakşehir maçı İstanbul'da. Okan Hoca her zamanki gibi işte hoş geldin der. Gelir bütün ekibiyle beraber Aykut Hoca ile diğerleriyle hep ilgilenir filan. Genelde hep öyle bilinen birisi. Devre arasında berabereydi galiba maç, tam da hatırlamıyorum. Bir çığlık çığlığa bir bağırış çağırış geliyor. Ya ne oluyor filan diye bir soyunma odası arasına ara hole çıktık. Okan Buruk hakeme bağırıyor. Ama neler neler söylüyor. Böyle bir asker arkadaşı filan bir şeyler söylüyor. Emre Belözoğlu da yanında bu arada. Emre de orada oynuyordu o zaman. Ve ben ilk kez o yüzünü gördüm. Hani o Yunus yüzü, Yavuz yüzü var ya, Ali Koç hep söylüyor. E, o Yavuz yüzünü görmüş oldum ama e, onun dışında yani maç içinde böyle şeyler olur. Onun dışında gerçekten çok saygılı, çok efendi, çok beyefendi. Galatasaray'ın teknik direktörlük makamını da hem kariyeriyle hem de tarzıyla hak eden bir insan. E, çok ciddi bir rekabet olacak şimdi. Zaman zaman agresif olmak durumunda oluyorsunuz ama hani Jorge Jesus'u çok agresif, sürekli sahanın içinde, kulübeyle ayrı, hakemle ayrı diyorduk ya. Okan Hoca pek öyle değil. Yani onun daha kendine özgü bir havası var. Ama onun da perde arkasında benim tanık olduğum bölümü de anlatmış oldum.
Emre Mor, Fenerbahçe'ye faydalı olur mu gelirse?
Harika çocuk olarak geldi ve futbol dünyasında ilk tanışıklığımız o şekilde oldu. Danimar- Danimarka'dan çıktı, Dortmund'a kadar gitti. Avrupa kariyeri var. Avrupa'da altyapı futbolu orada öğrenmiş. Altyapısı orada olan bir oyuncu. Fakat eksikleri vardı diyeyim. Halen var, mantalite olarak var. Ben onu Galatasaray'dayken de sahada yakından da izledim. Tabii çok tehlikeli bir oyuncu. Ama takım oyununda o topun hızlı dolaşması, oyunun hızlı akması konusunda sorunları olan bir oyuncu idi. Özellikle Galatasaray'dayken. O yüzden de olmadı yani. Büyük hedeflerle geldi Galatasaray'a. Çok yetenekli oyuncu, hiçbir şey olmadı. Çünkü artık sadece yetenek, Günümüz futbolunda yetmiyor. Yetenek zaten olacak ama koşacaksın, basacaksın, oyunun içinde kalacaksın. Tempon yüksek, sprintin yüksek, şiddetli koşuların yüksek olacak ve takım oyununa hocanın istediği senaryoyu uygulamaya da yatkın olacaksın. Yani şimdi bunların hepsini yapmadığın zaman bu kadar yetenekli bile olsan, yani ilk çıktığında Messi'ye kadar söyleniyordu ya. Hakikaten arada dalıp bir gidiyordu. Gerçekten aşırı yetenekliydi. Volkan Hoca geldi, Volkan Demirel geldi bizim Play Spor. Onun söylediklerini de verdik zaten sosyal medyadan. Buradan da izlemelerini tavsiye edelim. Diyor ki yani dar alanda özellikle antrenmanlarda ben bu kadar bir yetenekli oyuncu görmedim. Fenerbahçe'ye gelmesiyle ilgili konuşursak da e, Volkan Demirel'in bizzat kendi ifadesi, ben gerekeni söyledim. Demek ki Fenerbahçe Volkan'a sordu bunu. Volkan Demirel'e sordu. E, o da gerekeni söyledim. Ne söyledi? Bizim yayınımızda da e, altını çizdiği gibi çok yetenekli bir oyuncu. Eğer üzerine düşü, düşülürse ve iyi idare edilirse, çünkü biraz sağ içi sağ dışı denge anlamında sorun yaşayabilen bir oyuncu. Bunu birlikte onunla yaşayan, hatta onu yöneten sahadaki hakemler, teknik adamlar, birlikteki arkadaşları da söylüyorlar. Biraz oyundan ve gruptan kopabiliyor zaman zaman. Yani iletişim kurması zor hale gelebiliyor. Volkan Demirel bunu iyi yaptı e, Karagümrük'te ve onun futbolcu tarafını, o yetenek tarafını ön plana çıkardı. Ve golleri var, asistleri var, iyi işler yaptı gerçekten. Fenerbahçe'ye o şekilde gelmesi gündemde. Bu arada Hurma ve Koç iki başkanın anlaştığı üç milyon euro civarında da bir bonservisten bahsediliyor. İyi bir transfer olur, heyecan verici bir transfer olur ama aması da var. Emre Mor'un iyi yönetilmesi lazım. Yeteneklerin ön plana çıkması lazım. Volkan Demirel'in de bizzat raporladığı gibi. Bir de çok fazla oyuncu var yine aynı tarafta. Bir yüklenme oldu, bir yüklenme oldu oraya doğru. Hep aynı işi yapan oyuncular var çok fazla. Pelkas hala orada, Rossi hala orada, İrfan o tarafta oynuyor, Arda Güler o bölgede, Valencia orada. Berisha da yan tarafta oynayabiliyor oynadığı zaman. Dolayısıyla çok yeni gelen oyuncu Lincoln aynı şekilde. O yüzden orada bir şişkinlik var. O şişkinlikte bir de Emre Mor fazla mı değil mi? O bir soru işareti olarak kalacak bence.
Fenerbahçe ile Galatasaray kulüplerini karşı karşıya getiren Abdülkerim Bardakçı ile ilgili. Sen Konyaspor'da çalıştığın dönemden birebir tanıyor musun futbolcuyu?
E, tanımıyorum e, çünkü e, sürekli e, bakarsanız zaten kariyerine oyuncu sürekli kiralık gidiyordu, geri geliyordu. Giresunspor'a falan başka kulüplere gidiyor. Hep bir Abdülkerim'den <laughs> bahsediliyor ama biz onu hiç görmemiştik. E, ama bu sezon gerçekten tüm Türkiye gördük. E, sol ayaklı stoper Beril çok önemli. Oyun kurmada, oyunun oradan başlamasında takıma müthiş katkısı oluyor. Dolayısıyla bu anlamda gerçekten fiziği de çok iyi, istekli bir oyuncu. Gole, gole de katkısı var. Duran toplarda, kafa toplarında, hava toplarında, yani hem defans anlamında hem de rakip kalede etkili bir oyuncu ve gerçekten bu sezonun en iyi çıkış yapan birkaç oyuncusundan bir tanesi. O yüzden gözde olması normal. Bir yandan da Fenerbahçe Galatasaray karşı karşıya geldi gibi Galatasaray'ın öne geçtiği yönünde son haberler. Galatasaray'a doğru gidiyor Bardakçı. Mutlaka burada Cenk Ergün'ün katkısı olmuştur. Onun e, mutlaka oyuncuyla daha önceden e, gelen bir e, yakınlığı olduğunu düşünüyorum. Projeyi, planı ve onu nasıl kullanacaklarını anlattığı zaman, çünkü tam marka adı oradaki marka adı ayrılacağı için e, o anlamda bir de yerli futbolcu olduğu için milli oyuncu bence gayet iyi bir transfer. Fenerbahçe'nin ille ihtiyacı var mı? O olmazsa başkası olur. Yani çok üzerine düşmeye gerek yok. Olmazsa olmaz.
Son olarak Mesut'u hiç konuşamadık seninle. Sen de bugün özel bir parçayla gelmişsin.
Evet.
Mesut'la ilgili olarak sence takibi bırakmak mı daha talihsizce bir hamleydi? Yoksa tekrar takip etmek mi? Yoksa en başından beri Fenerbahçe'ye gelmek hatası mıydı Mesut Özil'in?
Evet, Mesut'un forması böyle kaldı bizde. E, hatta şöyle imzası da var. Onu da gösterelim. Kulüpteki arkadaşlarımız maç sonrası sıcağı sıcağına Mesut'a imzalattılar. Biz de bunu nasıl verelim, nasıl bir kampanya yapalım diye düşünürken o hafta kadro dışı kaldı oyuncu. Gel gündüzle e, gece olalım, gel beraber Mesut olalımdan nerelere geldi. Bu iyi bir şey değil. Yani e, burada hata, yönetimde de mutlaka hata vardır. Ama hata terazisinde ben Mesut'u biraz daha yukarı doğru koyuyorum. Daha doğrusu daha ağır basıyor. Mesut daha bu tarafta. Yani Türkiye'ye tam bir gelmedi. Fenerbahçe aşkı, sosyal medyadan verdiği mesajlar, kurumsal anlamda e, yaptığı şeyler ama sahada yapmadığı şeyler o dengeyi tutturamadı. Ben geçtiğimiz günlerde yine buna benzer bir şey söylemiştim. Yani bayramlar, seyranlar bunları kutluyor. Çok önemli. Futbolcuların birlik beraberlik mesajı vermesi, sosyal sorumluluk çalışmaları, hayırlı cumalar diyor, insanları bir araya getiriyor. Çok güzel ama e, sahada da asıl işinle de ilgili bir şeyler yapman lazım. Onu yapmayınca böyle biraz havada kalıyor, P R gibi kalıyor. O yüzden ben onunla ilgili de e, biraz sistemde bulunmuştum. Yani iyi bitmedi ve game over gibi gözüküyor Mesut Özil Fenerbahçe için.
Orkun Yazgan, akıllarda tek bir soru: forma ne olacak?
Valla bilmiyorum yani bu acaba bu programı izleyenlere mi verelim? Daha bir karar da vermedik. Mustafa Tuşdemir'le de konuşmadık ama bir şekilde bunu bir kampanyaya artık sokacağız ama yani bir Mesut konusu bir tatlıya bağlansa, bir şeyler olsa da biz de ortaya çıkarsak. Şu anda komik olmaz mı yani? Mesut Özil forması veriyoruz desek dalga geçer, dalga geçer gibi oldu. Bir de imzalı. O yüzden daha karar veremedik.
Doğru zamanı bekleyelim o zaman. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.